Sanıyorum ki hepimiz için, daha doğrusu şöyle desem daha doğru olur, birçoğumuz psikoloğa gitmeye çekiniriz. E, çünkü dün de konuşmuştuk, Mehmet Şakiroğlu stüdyo konuğumuzdu. Psikoloğa gidince sanki böyle akli dengemizi kaybetmiş gibi e, bir şeyler de söyleniyor çevreden ama e, korktuğumuz ve çekindiğimiz konulardan birisi de bugün konuşacağımız konu. Bugün biz e, halk arasında basur olarak e, nitelendirilen ama tıptaki adı hemoroid olan, doğru söylüyorum değil mi hocam?
Evet.
E, rahatsızlığını konuşmaya başlayacağız.
Evet Şahla.
Operatör Doktor Ziya Boyacıoğlu, genel cerrahi uzmanı kendisi. Bugün merak ettiğim tüm soruları soracağım. Ama hakikaten sanırım hemoroid çok ihmal edilen ve e, doktora gitmeye çekiniyor insanlar bu rahatsızlıktan sonra.
Evet, evet, evet.
Değil mi hocam?
Şahla Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz öncelikle.
Önce size ve tüm ekibinize, T R T Avaz ailesine davetiniz için. Aynı zamanda da ülkemizde yaşanan bu felaketten dolayı geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Allah inşallah terör başta olmak üzere ülkemizi bütün belalardan korusun.
Amin. İnşallah hocam.
Sizin de programınızın adı gibi güzel yaşamayı, sağlıklı yaşamayı bu ülkeye, bütün insanlığa nasip etsin.
İnşallah hocam. Çok sağ olun.
Tabii insanların e, utandığı, sıkıldığı, saklamaya çalıştığı rahatsızlıklardan bir tanesi basur, halk adında hemoroid ya da mayasıl denilen hastalık.
Mayasıl.
Evet, öyle diye de Anadolu'da çok sık tanımlanır.
Hı hı.
E ancak e, tabii Anadolu tabiri, e, doktora ayıp olmaz, doktora yasak olmaz. Hasta hekim arasındaki mahremiyet duygusu, hekimlerin eğitiminde aldıkları hastayla arasındaki sırrın net kendinde kalması, bir kulak burun boğaz muayenesi, bir meme muayenesi, bir jinekolojik muayene, bir karın muayenesi nasılsa hemoroid ve basurun muayenesinden de insanlarımızın sakınmaması, utanmaması, işi geciktirmemesi çok önemli.
Yapılan istatistiklere göre hocam, dün şöyle bir araştırma yaptım. Tabii ki bu bilgiler yanlış da olabilir. Yanlışsa lütfen düzeltin. Yüzde elli nüfusumuzda işte insanların yüzde ellisi bu rahatsızlığı hayatın bir döneminde yaşıyorlar. Ve fakat biraz evvel söylediğiniz sebeplerden ötürü bu rahatsızlık ilk etapta çok kolay bir şekilde tedavi edilebiliyorken ihmalden dolayı çok ciddi rahatsızlıklara da sebebiyet veriyor, öyle mi?
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Ee, şimdi olay şöyle, basur ya da hemoroid dediğimiz hadise aslında vücudun anatomik bir yapısı.
Hı hı.
Büyük abdesti yaptığımız bölgede gaz ve büyük abdesti tutmamız için gerekli olan bir kısım damar, yumuşak doku e, ve çeşitli sebeplerden dolayı e, Yerlerini değiştiriyorlar ve bir hastalık haline dönüyorlar. İnsanlarımızın birçoğunda dünyada ve Türkiye'de yaklaşık sizin de söylediğiniz gibi yüzde elli altmışlara varan bir oranda sıklıkta görülebiliyor hastalık. Birçok e, sebep buna neden olabiliyor. Bu kadar sıklıkla görülebilen bir cerrahi hastalığı gecikmeli olarak tedavi et, hayat konforunu, iyileşme sürecini bozuyor. Dolayısıyla burada mahremiyet duygusuyla hareket edip işi tıbbın da dışına çıkararak, çeşitli yollara başvurarak ihmal etmek bazı çok üzücü dramatik hadiselere yer veriyor.
Hı hı. O zaman hem ihmal edilen bir hastalık hem de suistimal edilen bir hastalık da diyebiliriz.
Evet. Haline dönüşebiliyor.
Çünkü insanımız doktora gitmektense e, aktara gidip veya işte e, komşusuna danışıp, ailesinden işte büyüklere danışıp neler yapılabilir diye sorup bu e, tedavi yöntemleri diyelim tırnak içerisinde uygulamaya çalışırken aslında çok kolay tedavi edilebiliyorken bu sefer ciddi rahatsızlıklara sebebiyet veriyor hemoroid.
Evet. Evet.
Şimdi yanlış beslenmenin hemoroidle çok büyük bir ilgisi var değil mi hocam?
Evet. Evet. Evet.
E, sebepleri nelerdir? Mesela örneğin yanlış beslenme, çok fazla oturmak, acı fazla tüketmek, acı yemekleri tüketmek.
Evet.
E, bunlar etkili midir bu rahatsızlık?
Şimdi hemoroid ve basurla ilgili ana faktör karın içi basıncın, bağırsak içi basıncın artarak normal anatomik yapısında bulunan organların aşağı doğru sarkmasını, yer değiştirmesini sağlamak. Tabii ki bunda her insana göre değişmekle beraber çeşitli hastalığı alevlendirecek, ortaya çıkaracak faktörler var. İşte bunlardan en önemlisi mesleki hastalıklar. Çok ayakta kalanlar, kuaförler, öğretmenler, çok oturanlar, şoför hastalığı diye geçer.
Çok ayakta kalanlar veya çok oturanlarda da oluyor mu?
Hamileler, tek tip beslenenler, işte çağımızın hastalığı, fast foodlar.
Hı hı.
Aslında düşündüğümüzde hani yine Anadolu'da tanımlanan bir tabirimiz var. Her insan kendinin doktoru olmalıdır tabiri. İnsanlar kendine neyin dokunduğunu, neyin basur ve hemoroid yaptığını, mevcut olan basur ve hemoroidinin neyi artırdığını çok iyi biliyorlar. Kiminde kabızlık bu işin en başındaki faktördür.
Hı hı.
Bazen ishal en başındaki faktördür. Kimine acı hiç dokunmazken kimine e, dokunur. E, insana göre değişmekle beraber başta beslenme, sonra yapılan meslekler, ailesel ve genetik faktörler, hamilelik, çeşitli ilaç kullanımları hemoroid ve basur oluşumuna sebep olmakta.
Hı hı. Peki kadınlarda mı daha çok rastlanılıyor, erkeklerde mi?
Kadınlarda e, genel anlamda bağ dokusunun zayıflığı, hamileliğin oluşumu,
Doğum sonrası değil mi?
basıncın oluşması hemoroidin bir
Yani bir kişinin bu rahatsızlığa yakalandığını nasıl anlayabilir? Kendisi mi bunu e, anlamalı öncesinde?
Evet.
Hangi, e, nasıl söyleyeyim? Yani ne gördüğünde kişi doktora başvurmalı ve korkmalı?
Hemoroidin kendine has çok tipik, bunlardan en önemlisi ve en sık görüleni büyük abdestten önce veya hemen sonra büyük abdestte bulaşmayan kırmızı parlak taze kan gelmesi. Dışında ağrı, o bölgede dolgunluk veya mukus sıvı şeklinde akıntılar. Hastada ilk belirti bir uyaran mutlaka olmalıdır. Hı hı. Ele gelen bir me meme, meme oluşumu, bir kitle oluşumu da hemoroide akla getirmelidir.
Bu belirti, ha buyurun hocam.
Fakat net tanı mutlaka hekim gözetiminde ve hekim muayenesiyle konmalıdır.
Bu belirtilerden herhangi birisiyle karşılaştığında hasta mutlaka uzmana danışmalı.
Mutlaka.
Bundan sonraki süreç nasıl işliyor? Bundan da bahsedelim. Çünkü en çok e, hastaların e, korktuğu bölümlerden birisi. Doktora gittiğimde ne olacak kısmı.
Evet. Şimdi burada en önemli işlerden bir tanesi hemoroidin anal bölgenin diğer hastalıklarıyla karışması.
Hı hı.
Hasta mahremiyet duygusuna, utanma duygusuna, halktan duygu sözlere dalıyor ve o bölgede bulunan anal fistüller, fissürler, bağırsağın diğer hastalıkları, en önemlisi rektum kanseri ve anüs kanserini atlayacak kadar ihmal ediyor ve sakınıyor. Hasta hekime geldiğinde, hasta hekim baş başa tüm mahremiyet duyguları içerisinde bir bölge muayenesinden hı hı. geçiyor. Hekimin ilk muayenesi tabii ki gözde oluyor. Sonra da eliyle bir muayene yapıyor. Sonra da bu işle ilgili bir proktoloji bölümü var.
Hı hı.
Anoskop ve rektoskop dediğimiz bir kısım ışık kaynağı da kullanarak yaptığımız çok can acıtmayan, çok hastayı rahatsız etmeyecek, konforunu bozmayacak tanısal yöntemlerle. Tabii hastada çok derin anemi, kansızlık, ileri yaş, ailesel hikayesi olanlar, kolon kanseri, rektum kanseri gibi ailesi olan, hikayesi olanlarda da kolonoskopi gibi biraz daha ilerletilmiş tanı yöntemleriyle tanısı konuyor.
Hı hı.
Aslında çok zor değil, çok basit, çok kısa, çok da hazırlık istemeyen ilk muayenesi bu şekilde yapılıyor hemoroid.
Evet. Buradan izleyicilerimize seslenelim. Ee, programımız boyunca, daha doğrusu hocamız burada olduğu müddetçe lütfen sorularınız varsa ulaştırın bize. Canlı yayına bağlanmayabilirsiniz. Çünkü hep söylüyoruz, çekiniyor izleyicilerimiz. İsminizi vermeyebilirsiniz. Sor, sorularınızı ulaştırın. Yönetmenim kulağımdan bana zaten o soruları iletecektir. Ben de hocama soracağım. Tanıyı koydunuz hocam. Sonrasında süreç nasıl işliyor? Tedavi yöntemleri nelerdir hemoroidde?
Hemoroidde asıl olan tedavi yöntemi Hastanın kendine dokunan şeyi, bu bir gıdaysa ondan sakınması. Hı hı. Diyet yani. En önemli faktör. Kabız kalmamak. Acı biber, baharat, turşu, sarımsak ne dokunuyorsa, lahmacun, fast food ne dokunuyorsa ondan uzak kalması.
Peki diyelim ki e, tamamıyla sağlıklı beslenen bir kişi e, gıda ile ilgili bir sorun yaşamıyor ama yine de bu rahatsızlıktan muzdarip. İşte hamilelik sonrası olabilir, çok fazla oturduğu için vesaire.
Evet.
Bu, bu sefer diyete çok fazla ağırlık vermeden ne gibi tedavi yöntemleri?
Bundan sonra bir kısım lokal kremler, fitiller, supozituar dediğimiz, e, oturma banyoları, e, onun dışında e, medikal tedavinin dışında ilaç, tablet tedavileri, endoskopik tedaviler dediğimiz bant ligasyonu, kriyoterapi, fotokoagülasyon, elektrokoagülasyon, e, kriyoterapi, skleroterapi, lazer tedavileri.
Evet, lazer tedavi.
Son tercihte cerrahi tedavi.
Aslında bu lazer her derde deva herhalde.
<laughs> Evet.
Ee, yine çok merak edilen konulardan birisi.
Evet.
Tüm bu tedavileri atlayarak e, direkt lazerle neden tedavi yapılmıyor veya yapılıyor mu?
Şimdi hemoroidin aslında tedavisi, e, hemoroidi kendi içerisinde ayırırsak iç hemoroidler, dış hemoroidler ve karışık yani mix dediğimiz tipleri var. E, iç ve dış diye ayırmamızın sebebi anatomik yerleşimleri. E, linea dentata dediğimiz e, yaklaşık anüsten iki santim, bir buçuk iki santim üzeri e, bir dişli alanımız var. Oradan yukarıdakilere iç hemoroid, oradan alttakilere dış hemoroid diyoruz. Hı hı. Tedavinin modalitesini, şeklini belirleyen de hemoroidin iç ya da dış olması. Şöyle. Dolayısıyla e, lazer günümüz teknoloji çağında, bilişim çağında adı çok böyle aktüel, ilgi çekici kullanıldığı için insanlarımıza da çok böyle cazip geliyor.
Birçok alanda kullanılıyor değil mi hocam?
Ve tabii sektörel anlamda da e, aktüel veya ticari anlamda da çok kullanılıyor. Lazer her derde devamı hemoroidde kesinlikle değil. Hemoroidin söylediğim gibi yerleşim yerine göre ve derecesine göre demin saydığım bant ligasyonu, skleroterapi, kriyoterapi, fotokoagülasyon, elektrokoagülasyon, cerrahi, lazer, stapler gibi birçok metotlardan lazerde bir tanesi aslında çok da e, işi tamamıyla bitiren, çok da başarılı bir tedavi yöntemi değil. Ancak söylediğim gibi çok güncel, e, zamanında ve yerinde yaparsanız bir ve ikinci derece hemoroidlere e, ağrısız, kanamasız bir tedavi şekli
Zamanında yerinde herhalde altısını, altını çizmemiz gereken e, kelimeler.
çizmek lazım. Evet.
Çünkü ihmal edildiğinde daha ciddi e, tedavi yöntemlerini uyguluyorsunuz. En son çarede dediniz cerrahi girişim.
Evet. Evet. Evet.
Cerrahi girişimle ilgili biraz bilgi verelim mi izleyicilerimize?
Cerrahi girişimde hasta e, ameliyat sabahı bağırsak temizliğiyle hazırlanıyor.
E, yaklaşık yarım saatlik bir ameliyatla e, aslında e, dördüncü derece ve eksternal hemoroidlerde, birçok tedaviye cevap vermeyen hemoroidlerde hala altın standarttır. Günübirlik, outpatient, anestezili ya da belden uyuşturmalı bir şekilde yapılan, çok da ağır olmayan, iyi bir elin, başarılı bir elin e, iyi yapabileceği bir ameliyat.
Genel cerrahlar mı yapıyor hocam genelde bu operasyonları?
Genel cerrahların e, işidir hemoroid tedavisi ve ameliyatları. E, ama iyi bir cerrah yapmalıdır.
Hı hı.
Çünkü e, konusunda tecrübesi olmayan bir cerrahın yaptığı hemoroid ameliyatları da hastalarda kanama, fistül, fissür, anal kanal darlığı veya inkontinans dediğimiz gaz ve büyük abdest tutamama gibi ucu çok açık, çok sıkıntıların oluştuğu yollara sebep olabilmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun için bunları yaşamamak adına, demin de söylediğimiz gibi büyük abdestten önce veya sonra kanaması olan, kaşıntısı olan, eline kitle gelen, kokusu olan, e, o bölgede rahatsızlık hisseden her hasta mutlaka, bilhassa elli yaşından sonra ülkemizde e,
Hı hı. Evet. Belli bir yaş aralığı var mı şimdi yaş söylediniz?
kırk beş altmış beş kırk beş altmış beş yaş arası daha sık, sebebi o bölgedeki kaslar zayıflıyor.
Daha sık rastlandığı. Hı hı.
Yani kadınlarda doğum oluşuyor, pelvik kaslar zayıflıyor, erkeklerde işte yaşla bağlı, oturmaya bağlı, eğer aktif sporda yapmıyorsanız. Dolayısıyla orta yaş grubunda daha sık görülüyor.
Hocam şimdi e, ciddi anlamda çok sayıda soru alıyoruz. Rejiden uyarıyorlar. Sorular geliyor. Ben o soruları da size yönlendirmek istiyorum. Ameliyat sonrası abdest tutamama gibi bir durum söz konusu olabiliyor mu diye soruyor Çorum'dan bir izleyicimiz.
Evet, evet maalesef e, cerrahi ameliyatlarda e, hatta bir kısım demin saydığımız tedavi modalitelerinde e, çok da az olsa hastaların ve cerrahların başına gelen bir hadise, abdest tutamama.
Hı hı. Peki böyle bir şey olduğunda tekrar ne gibi girişimler yapılıyor?
Yani o bölge yeniden rekonstrükte ediliyor. Ee,
Tekrar bir cerrahi girişim mi?
ağır bir cerrahi girişim, hmm. uzun süreli ya da basit bir cerrahi girişimle e, anal bölge eski haline, eski genişliğine, eski tonisitesine e, getirilmeye çalışılıyor. E, sadece cerrahi işlemde yetmiyor. E, işin içine manometrik tedaviler, fizik tedaviyle ilgili egzersiz tedaviler, birçok dramatik tedaviler girebiliyor.
Hmm. Yani bir, bir, bir yönde aslında hastayla doktorun ciddi anlamda uzun süreli bir çalışma neticesinde iyileşme durumu söz konusu olabiliyor değil mi?
Kesinlikle
Böyle çok umutsuz da e, bakmasın izleyicilerimiz, kalıcı olabiliyor mu?
kalıcı olabiliyor Şahla Hanım. Umut, tabii doğruyu söylemek lazım. Şu açıdan söylemek lazım. Ya basur hemoroid herkeste var.
Hı hı.
E, bende de var. İşte dursun dememek lazım. Çünkü hiç bir seyahatte, bir deniz tatilinde, E, sınava gireceğiniz bir akşam strese bağlı, doğumunuz esnasında çok sık gördük.
Ummadığım bir an.
yirmi üç yıllık meslek hayatımda o kadar çok gördük ki, çünkü hemoroidin acil halleri var. Hemoroid yüzünden şoka giren kanamadan dolayı hastalarımız oldu. Kan transfüzyonu yaptığımız hastalarımız oldu. Acil ameliyat aldığımız hastalarımız oldu.
İşte bu farkındalığa varmak gerekiyor toplum olarak herhalde.
Evet, onu oluşturmak açısından her doğruyu söylemek lazım.
İhmal bu yönde çok fazla.
Yani iş oraya getirmeden birinci ve ikinci derecede hem diyetle hem tıbbi tedaviyle bu işi çözümlemek lazım.
Hı hı. Şimdi kolonoskopi aslında e, gözümüzü korkutuyor. Her hemoroid tanısı konulması için kolonoskopi yapılması gerekiyor mu?
Her hemoroid tanısı için kolonoskopi şart değil. Kolonoskopi için söylediğim gibi e, kanamanın yanında gaytada gizli kan dediğimiz bir hadise, yaş, ailesel faktörler, ailede kolon kanseri öyküsü hı hı. gibi öykülerin olması lazım. Karşınızda genç bir hasta varsa, ilk kez geliyorsa kolonoskopi yapmak şart değil. E, rektoskopi ya da anaskopi dediğimiz çok kısa, çok basit, muayenehane ortamlarında yapılan herhangi bir anestezi, analjezi gerektirmeyen yöntemlerle tanı konabiliyor.
Hı hı. Ee, bir izleyicimiz sormuş, diyor ki e, hemoroidim var ama doktora gitmeye çekiniyorum. Bunu bu şekilde ihmal edersem sonucu ne olur? Kansere kadar uzanır mı? Korkmalı mıyım?
Şimdi hemoroidin karıştığı hastalıkları inceleyecek olursak, işte hemoroid tedavisi yapıyorum diye eczaneden rastgele ilaç alıyor veya komşusundan at kestanesi <laughs> alıyor, dereotu alıyor, aktara gidiyor.
Hı hı. Keşke eczaneden alsak hocam yani. <laughs> İnternetten bakıyoruz, karıştırıyoruz değil mi bazen ilaçları?
Evet. Ama bu arada bu anal fistül, fissür alıyor, çatlak, fistül oluyor, apse oluyor.
Hı hı.
Bağırsağın diğer hastalıkları, divertikülleri oluyor, kanser oluyor, dermatomikozlar oluyor, sihirler oluyor. O kadar farklı hastalıkları var ki o bölgenin. Dolayısıyla sonuçta bu hastamız ne olabilir? Ee, bir şanssız tanıyla gecikmiş bir işlemle karşılaşabilir. Dolayısıyla hani mahremiyet duygusu tabii ki insanların en değerli duygusu. Hekimler de bunun son derece bilincinde. E, yaptıkları muayenelerde de nerede yaparlarsa yapsınlar buna saygı gösterir hekimler. Dolayısıyla e, hep ben söylüyorum yani kulak burun boğaz muayenesi, meme muayenesi, karın muayenesi, jinekolojik muayene, bacak muayenesi neyse e, bence insanlar bölge muayenesinden de sakınmamalılar.
Sakınmamalılar. Peki çocuklarda özellikle dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi, başlıcası nedir hocam? Yani yaş aralığı verdiniz ama çocuklarda da görülebiliyor mu bu rahatsızlık?
Görülüyor. Çocuklarda da görülüyor. En büyük sebebi kabızlık. Yine beslenme.
Hı hı.
Ee, tek tip beslenen çocuklar, bir kısım kabızlığa yol açabilecek e, konjenital hastalıkları olan çocuklar, beslenmeye ait hastalıkları olan çocuklar, hormonal hastalıkları olan çocuklar. Yani bir çocuk hekimi mutlaka görmeli, kabızlığa sebep olan etiyolojiyi mutlaka araştırmalı.
Hı hı. Peki genellikle e, hemoroid farklı hastalıklarla da karıştırılabiliyor. Biraz önce de söylediniz. Bir kere daha bunun altını çizelim.
Evet.
E, hangi hastalıklarla karıştırılıyor hocam hemoroid?
En sık karıştırıldığı hemoroidin hastalıklar çatlaklar, fissürler ya da bölgenin apseleri veya apseli fistülleri, delikleri.
Hı hı. Peki çatlaklar ihmal edilirse hemoroide dönebiliyor mu? Böyle bir şey soralım.
Çatlak hemoroide dönmez.
Hı hı.
Ee, ikisi de farklı anatomik hastalıklardır.
Farklı.
Ee, onun dışında söylediğim gibi sihirleri, mayasıl dediğimiz mantar hastalıkları. Bunlarla çok sık karışır. En sık ihmal edilen olay da o bölgenin kanserleri.
Evet.
Altını çize çize söylüyorum. Kanserler hemoroid yapar. Bölgenin anatomisini değiştirir.
Yani kanserin belirtisi hemoroid gibi görülebilir.
Evet, evet.
Dolayısıyla ihmal kesinlikle edilmemesi gerekiyor.
Edilmemelidir. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki fazla tuvalette oturmak, bir de tuvalet seçimini de konuşmamız gerekiyor.
Doğru.
İşte Alaturka veya Alafranga tuvaletler, bir dönem bu tartışma konusu olmuştu. İşte Alaturka tuvaletler daha sağlıklıdır gibilerinden.
Evet. Evet.
Hangisi doğrudur hocam? Biraz bununla ilgili de konuşalım.
Şimdi ıkınma hareketi o bölgedeki anatomik yapıyı bozuyor. Dolayısıyla tuvalette uzun oturmak, tuvalette cep telefonuyla, tabletle, işte <laughs> çocuklara da mesaj verelim, gazete okumak, erişkinlere mesaj verelim. Ee, büyük abdest yaparken bir basıncı ihtiyacınız var. Klozetlerde bu basıncı sağlamanız hı hı. zor. İşin doğrusu Alaturka, Alafranga. Şimdi dünya ve Avrupa'da bununla ilgili tam ikisinin ortasında bir klozet üretimi başladı. Biraz daha eğimli, tabii biraz daha alçak, biraz daha öne doğru iten, yani defakasyonu, büyük abdest yapmayı kolaylaştıran klozetler ve tuvalet alışkanlıklarına dünya ve Avrupa geçiyor.
Biraz daha alçak belki de, değil mi? Hı hı.
Dolayısıyla e, tuvaletlerde uzun süre oturmamak, tuvalet geldiği zaman büyük abdesti ertelememek, düzenli yapmak, tabii kesinlikle
O da ciddi sorunlardan birisi değil mi? Bazı insanlar çünkü dışarı çıktığında tuvalet kullanmayı pek istemiyor. Bu da e, bu hastalığa davetiye çıkarıyor.
istemiyor, başka yerlere girmiyor. Doğru, erteliyor. Ertelediği yerde tuttuğu yer, hemoroidin oluştuğu yer. Hmm. Orada basınç artıyor, doku hasarı oluşuyor ve hemoroid oluşmaya başlıyor.
Dolayısıyla kabız kalmamak, ertelememek, iyi beslenmek, düzenli beslenmek, her şeyi yemek. Yani
Posalı beslenmek özellikle değil mi?
posalı beslenmek, lifli beslenmek tabii ki çok önemli.
Rejiden hemen bana bilgi veriyorlar. Posalı beslenmek de önemlidir bu noktada.
Yani günlük bir e, sıvı ve lif ihtiyacımız var Şahla Hanım. Bunu mutlaka almak lazım. E, en iyi lif kaynağı biliyorsunuz işte şu an e, ekmekle başlıyor. Onun dışında e, sebzeler, sebzeler içerisinde biliyorsunuz işte fasulye, kabak bu işin içerisinde. Bunun dışında e, gün kurusu kayısı, incir, erik.
Bazen şuna da rastlıyorum hocam. Suyun içine işte İngiliz karbonatı, soda katarak işte sindirim sistemimi rahatlatıyorum diyorlar. E, gün boyunca o suyu tüketerek hani bağırsakların temizlenmesi vesaire, yani kabızlığa karşı belki tamam tam alanınız değil ama işte bu posalı ve lifli yiyeceklerden bahsetmişken belki bu suyu da bu şekilde tüketmek ne kadar doğru bilmiyorum.
Bikarbonat su tüketiminin gerek mide üzerinde gerekse bağırsak üzerinde fizyoloji anlamda hiçbir faydası yok.
Hmm.
Hatta zararı var.
Hmm.
Gıdaların sindirimi için vücut asit üretiyor. Siz karbonatla asidi nötralize ediyorsunuz.
Ha.
Dolayısıyla sindirimi bozuyorsunuz. Karbonat kullanarak anca kimyasal bir iritasyon yaparsınız.
Doğru bildiğimiz yanlışlardan biri sevgili izleyicilerimiz bu işte e, uzmanı da bulmuşken mutlaka sormak istedim.
Evet. Evet.
Hocam şimdi e, hemoroid, basur hep söylüyoruz, e, sohbetimiz boyunca da söyledik, çekinmememiz gerekiyor.
Evet.
Varsa böyle bir rahatsızlık mutlaka bu konunun uzmanına danışmamız gerekiyor.
Evet.
Son olarak şöyle bir toparlayalım. Bir de sorular var, onları da yönlendireceğim size, izleyicilerimizin soruları.
Tabii ki.
Son olarak şöyle bir toparlayalım, sonrasında sorularla devam edelim.
Yani ben şunu söylüyorum. Toplumda çok yaygın olayla karıştık. Tüm bizi izleyen insanlarımıza şunu söylüyorum. Doğru beslenelim. Doğru tuvalet alışkanlığına uyalım. Mutlaka en ufak belirtide genel cerrahi polikliniklerine muayeneye hiç sakınmadan gidelim.
Başvuralım. Yozgat'tan bir izleyicimiz soruyor hocam, operasyon sonrası, ameliyat sonrası neye dikkat etmemiz lazım?
Ameliyat sonrası e, bir beslenmeye dikkat edecek. E, mümkün olduğu kadar sıvı gıdalarla, bir hafta on gün kadar e, asidik olmayan gıdalarla beslenecek. E, her büyük abdestten sonra başta olmak üzere ılık su banyoları yapacak. Hekiminin yazdığı bir kısım ilaçlar vardır, ağrı kesiciler, antibiyotikler. Onları kullanacak.
Üşütmeyecek.
Üşütmeyecek özellikle.
Tabii ki üşütmeyecek. Ee, soğuk çünkü bölgedeki yara iyileşimini bozuyor.
Ne kadar zaman sonra tatile, denize, havuza vesaire gidebilir? Tam da yaz aylarındayız.
Yaklaşık bir iki haftayı bulabiliyor. Yani bulabiliyor.
Normal hayata dönüşü.
Cerrahinin büyüklüğüne bağlı, yapılan işlemin büyüklüğüne bağlı.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Operatör Doktor Ziya Boyacıoğlu efendim, genel cerrahi uzmanı bizimle birlikteydi. Hepimizin konuşmaktan birazcık da olsa çekindiğimiz konu basur, hemoroidi konuştuk. Umarım faydalı olabilmişizdir. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Tekrar tekrar ağırlamak istiyoruz sizi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, var olun.
Ve devam ediyoruz efendim. Hayatı Güzel Yaşa programındasınız. Biz biraz sonra Gökhan Dumanlı'yı izleyeceğiz. Çok güzel bir magazinimiz var. Hemen sonrasında da tasarımcı, moda ve stil danışmanı Seher Uludağ bizimle birlikte olacak ve moda üzerine sohbetimize başlayacağız. Buyurun. Teşekkürler hocam.
Peki ben
Ben iletişim ve zarafet uzmanı yazar Gökhan Dumanlı. Hepimizi heyecanlandıran, kimi zaman telaşlandıran ama e, niyeti her zaman karşımızdaki insana mutluluk veren bir durum var ki bu da hediye alışverişi. Evet.
Yozgat'tan bir izleyicimiz soruyor hocam, operasyon sonrası, ameliyat sonrası neye dikkat etmemiz lazım?
Ameliyat sonrası e, bir beslenmeye dikkat edecek. E, mümkün olduğu kadar sıvı gıdalarla, bir hafta on gün kadar e, asidik olmayan gıdalarla beslenecek. E, her büyük abdestten sonra başta olmak üzere ılık su banyoları yapacak. Hekiminin yazdığı bir kısım ilaçlar vardır, ağrı kesiciler, antibiyotikler.
Hı hı.
Onları kullanacak, üşütmeyecek.
Üşütmeyecek özellikle.
Tabii ki üşütmeyecek. Ee, soğuk çünkü bölgedeki yara iyileşimini bozuyor.
Ne kadar zaman sonra tatile, denize, havuza vesaire gidebilir? Tam da yaz aylarındayız.
Yaklaşık bir iki haftayı bulabiliyor. Yani bulabiliyor.
Normal hayata dönüşü.
Cerrahinin büyüklüğüne bağlı, yapılan işlemin büyüklüğüne bağlı.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Operatör Doktor Ziya Boyacıoğlu efendim, genel cerrahi uzmanı bizimle birlikteydi. Hepimizin konuşmaktan birazcık da olsa çekindiğimiz konu basur, hemoroidi konuştuk. Umarım faydalı olabilmişizdir. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Tekrar tekrar ağırlamak istiyoruz sizi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, var olun.
Ve devam ediyoruz efendim. Hayatı Güzel Yaşa programındasınız. Biz biraz sonra Gökhan Dumanlı'yı izleyeceğiz. Çok güzel bir magazinimiz var. Hemen sonrasında da tasarımcı, moda ve stil danışmanı Seher Uludağ bizimle birlikte olacak ve moda üzerine sohbetimize başlayacağız. Buyurun. Teşekkürler hocam.
Peki ben